İlk defa 2025 senesinde dünyada hisse senetleri bütün kıtalarda pozitif. Yani genelde para değişimi olur, değil mi? Bir tek dünyada şunu gördük. 2009 2025 para değişimi olmayan yer sadece ABD teknoloji hisseleri. Sürekli oraya para girmiş ve %400'e yakın dolar bazlı bir getiri. Fakat Barış, diğer kıtalar, mesela bazen Avrupa hisseleri satılır, Asya EM alınır. Bazen Asya EM satılır, Orta Avrupa ve Latin Amerika alınır. Bazen Latin Amerika satılır, neresi alınır? Orta Doğu, GCC dediğimiz ülkeler alınır. Petrol fiyatları, enerji fiyatları trade yapılır filan. Barış, ilk defa 2025'te bütün kıtalar, 7 kıtaya da para girişi var.